Afiyet olsun.
Aa, aa Ali?
Ah yengecim. Yengecim bu ne güzellik. Ne zarif bir kadın, leopar gibi. <laughs>
Hayırsız. Nerelerdesin sen? Elif'in doğum günü olmasa göremeyeceğiz yüzünü.
Aa, hayırsız lafını asla kabul etmiyorum. Yani sürekli kalbimdesiniz, zihnimdesiniz. Hatta rüyalarımda sürekli ikinizi birlikte görüyorum.
Aa, yalana bak.
Ali.
Aa Elif.
Ya.
Güzelliğim, güzelliğim ne haber? Kocaman olmuşsun ya. Ne?
Uzamış mı boyum?
Uzamış tabii boyun. Baksana ben ne kadar aşağıda kalmışım.
Ali, hadi geç otur. Tas kebabı yaptırdım, sen çok seversin.
Tamam.
Gel bakayım şöyle, gel gel. Geç.
Geldim amcacığım.
Hı, nasıl gidiyor bakayım şirkette işler?
Şirkette işler gayet güzel amcacığım. Şimdi Bora büyük bir reklam anlaşması yaptı.
Hı.
Güzel gidiyor yani.
İyi, iyi, iyi. Peki o ihanet edeni buldunuz mu?
Ha, o ihanet edeni şimdi araştırıyoruz ama çok yakındır yani, yakında bulacağız.
Bora'ya söylesem ağzımı açtırmayacak, susturacak beni ama iki telefonda hallederim bu işi ben.
Hayatım karışma, bak çocuklar kendi aralarında halletmeye çalışıyorlar. Yapıyorlar bir şeyler işte.
Tabii.
Canım benimki bir teklif zaten. İki telefonuma bakar, şak diye biter bu iş.
Hayatım, Zafer'cim arama sen o iki telefonu artık arama. Sen emekli oldun hayatım. Ali, nasıl gidiyor bizimkinin o işleri?
O işleri...
Nereden bu?
Aşk meşk işleri işte oğlum.
Ha aşk meşk yani güzel güzel gidiyor herhalde. Bilmiyorum ki, beni çok o alana sokmuyor. Yani o durumlarda kapsama alanı dışında.
Hoş geldin kuzen.
Kuzen hoş buldum.
Çapraz sorguyu almadan önce öyle haklarını anlattınız mı?
Sen bir yere mi gidiyorsun?
Evet.
Nereye?
Bir arkadaşımla buluşacağım anneciğim, eğer müsaade edersen.
Oğlum, birlikte yemek yiyeceğiz. Sen çok seviyorsun diye tas kebabı yaptırdım. Hem bak Ali de seni görmeye gelmiş. Ayıp olmuyor mu?
Olmaz, olmaz anneciğim. Ali beni ofiste her gün görüyor. O sizi görmeye gelmiştir.
Aileler birbirlerini her gün görürler. Normali bu. Sıkılmak anormal.
Prenses, yemeğini yiyor musun bakayım? Aferin sana. Bak, ben bu akşam masal okumaya yetişemeyebilirim, tamam mı? Bir işim var ama sen beni bekleme. Sabaha görüşürüz, olur mu?
Ya.
Yası ması yok, yoksa seni gıdıklamaya başlarım. Anlaştık mı? Bir tane öpeyim ben. Oh, aferin. Ali.
Efendim.
Baksana 2 dakika.
Amcacığım, yengecim izninizle birazdan aranızda olacağım. Elif.
Afiyet olsun. Görüşürüz.
Hadi kızım soğutma tas kebabını başla.
Ne oldu kuzen?
Kuzen, bu akşam biriyle buluşacağım.
Heh. Oho, kimle buluşuluyor?
Yeni yazı dizisi için.
Yeni yazı dizisi mi? Kuzen daha bu röportajı kimin sabote ettiğini bulamadık. Yani bu doğru bir hamle mi sence?
Oğlum benim de niyetim yoktu. Öylesine bakınıyordum. Ama o kadar sert geldi ki dayanamadım.
Nasıl sert geldi derken?
Sağlam geldi yani. Kız bana çok benziyor. Bir o kadar da benzemiyor. Garip bir şey.
<laughs> Ya kuzen bir şey diyeceğim. Sen acaba bu kızdan hoşlanıyor musun? Öyle bir şey sezdim çünkü.
Ne alakası var? Ha? Ne alakası var? Eğer bu kız benimle yazıştığı kadar iyi bir yazarsa ona iş bile teklif edebilirim. Bu başımıza gelenlerden sonra senin de buluşmaya gittiğimi bilmeni istedim. O kadar.
Ha. İyi gidelim o zaman, ben de geleyim.
Niye? Niye geliyorsun?
İşte geleyim yanında durayım diye ya.
Hadi saçmalama kuzen. Tamam, gerek yok. Ayrıca ben bu buluşmayı Dark Blue'da ayarladım. Tanıdık mekan, sıkıntı yok. Konuştum çocuklarla.
Ha.
Ayrıca sen içeriği düşün. Çapraz sorgu. Senin cephede savaş daha zor. Hadi.
İyi tamam ben geçtim o zaman.
Ben birazdan geçiyorum. Görüşürüz. Tuğçe, senin ne işin var burada?
İyi akşamlar. Avcı.
İdeal kadın.
Ta kendisi.
Ben böyle bir şey beklemiyordum.
Sürprizlerim devam edecek. Oturalım mı?
Lütfen. Lütfen.
Teşekkürler.
Bana bir sıcak bastı da.
Daha yeni başlıyoruz.
Tuğçe.
Evet.
Geç kaldığım için özür dilerim.
Sen burada oturuyordun zaten ben içeri girdiğimde.
Hayır Tuğçe. Sana geç kaldığım için özür dilerim.
Geç ya da erken diye bir şey yok. Sen tam vaktinde geldin Bora.
Hoş geldin ideal kadın.
Hoş buldum.
Bırak beni, bırak, bırak beni, bırak! Aa, bırak! Bıraksana beni! Bıraksanıza ya, bırak! İdeal kadın benim. Hayır benim. Hayır benim. Hayır benim.
Bir zamanlar bendim.
Evet. Evet, hepimiz ideal kadınlarız. Aşka inanmış, inandığı yolda yaralanmış kadınlarız biz. Evet. Sen bacım, sen söyle. Mutlu, huzurlu bir yuva hayal ederken, seramik tabanlı tencere seti bakarken, o nişanlın olacak ayı, ucuz ucuz hatunları stoklarken yakaladın değil mi? Yakalandı. İşte o zaman kestin saçlarını değil mi? Ah ah. Peki ya sen? Sen sarışın bacım, sen. Tüm hücrelerin çikolata diye bağırırken, sen bir parça, bir tel çikolata yedin diye vicdan azabı çekmedin mi? Kahrolmadın mı? Oldun değil mi? Oldun olursun. Erkekler. Ey erkekler, neden başlığınız önde erkekler? He? Biz sizden ne istedik ya? Ne istedik biz sizden? Biz sizden ilgi istedik, alaka istedik. Biz sizden merhamet istedik, sevgi istedik. Doğum günümüzü hatırlayın istedik. Yıl dönümümüzü unutmayın istedik. Ama siz ne yaptınız? Her şeyi, hepsini unuttunuz. Ama tuttuğunuz takım hangi yılda, hangi takıma, kaçıncı dakikada kaç gol attığını unutmazsınız siz. Ama bizi unutursunuz. Ne istedik biz sizden? Ne istedik? Biz sizden aşk istedik. Onu da veremediniz ya. Aşk olsun.
Aşk olsun.
Aşk olsun.
Ya ödüm koptu Rüzgar. Ne demek oluyor şimdi bu?
Nereye gidiyorsun?
Pardon?
Çok şıksın. Nereye?
Sen bana hesap mı soruyorsun?
Biraz hakkım var gibi ha.
İn arabadan.
İneyim.
Evet in lütfen.
Peki.
Rüzgar! Şu anahtarı verir misin bana? Hadi.
Ya tatmin edici bir cevap alana kadar vermeyi planlamıyorum ya.
Ne duymayı bekliyorsun? Zaten söylenecek her şeyi söyledim. Bak anlık bir hevesti. Ayrıca arkadaş kalabiliriz diye konuşmuştuk. Abartmayalım olur mu?
Adaya fazla güvenme.
Adayla ne alakası var?
Nasıl gireceğim? Nasıl gireceğim ki? Ya Tuğçe beceremezse? Ya bana ihtiyacı olursa? Allah'ım. Allah'ım. Mutluluğun Tuğçe'nin bu akşamki performansına bağlı kızım. Hadi. Girersin ya. Birine bakacağım de. Bakıp çıkacağım de. Girersin. <laughs> Pardon. <laughs> Bora Bey. Tuğçe, Tuğçe, Tuğçe. Tuğçe, Tuğçe neredesin Tuğçe, Tuğçe?
Ben geldim.
Ben de.
Köşede oturuyorum. Üzerimde lacivert bir ceket var.
Ben seni değil, sen beni bulacaksın.
Hala bulamadın mı beni?
Gelecek misin, gelmeyecek misin?
Beni bulmanı bekliyorum.
Bu saçmalığı harcayacak zamanım yok.
Hadi ama sen eğlenceli biriydin.
İyi geceler. Bir de bununla uğraşıyoruz.
Bora Bey?
Ada, bak ben gerçekten sana bu soruyu sormaktan bıktım. Senin ne işin var burada? Ben sana senin yüzünü görmek istemiyorum demedim mi?
Siz ciddi misiniz onda?
Ciddiydim.
Değildiniz.
Senin ne işin var burada Ada?
Yok Bora Bey ben anahtarınızı unutmuşsunuz ofiste, ben de onu getirdim size.
O benim evimin yedek anahtarı ve masamın çekmecesinde duruyordu. Sende ne işi var?
Hayır. Hayır, masanın üstünde duruyordu. Ortaya bırakmışsınız. Ben de unuttunuz sandım getirdim. Kapıda kalmayın diye getirdim. İnsanlık yaptım da getirdim size. Nereye? Kalkıyor muydunuz? Neden kalkıyordunuz? Misafiriniz nerede, gelmedi mi? Nerede? Tuvalette mi?
Yok Ada. Gelemeyeceğini söyledi.
Gelirdi. Bekleseydiniz gelirdi.
Aç mısın?
Nasıl?
Karnın diyorum, aç mı, aç mısın?
Açım. Açım, çok açım. Kurt gibi açım.
Hayır, hayır. Dur, dur, dur. Gel benimle. Hadi Ada, hadi.
Vermezsen verme ya, ben kendim giderim. Taksi!
Kardeş devam et sen.
Ay yok, bir saniye durur musunuz? Yok artık ya, senin bu yaptığın bayağı zorbalık.
Tamam bak lütfen ya. Ya bir yere oturup konuşalım. Yarım saat, sadece yarım saat lütfen.
Oho! Zorbalar lütfen lafını biliyor muymuş? Sen hem zorbalık yap hem de lütfen oturalım de.
Lütfen.
Gitmem lazım. Bak geç kalıyorum.
Tamam. En azından nereye gideceğini söyleyebilirsin.
Bak sabrım taşıyor artık. Haberin olsun. Hadi kardeşim. Ben geldim. Biraz geciktim. Kusura bakma.
Aynı bildiğin gibi yoğunluk.
Allah kolaylık versin.
Sana bu saçmalığa harcayacak zamanım olmadığını söylemiştim. Bir daha yazma bana lütfen.
Ah. Sen iyice saçmaladın artık, farkındasın değil mi?
Tuğçe bak farkındayım. Sadece nedenini öğrenmek istiyorum.
Öğrendin, öğrendin. Daha kaç kere açıklayabilirim? Sadece sen kabul etmek istemiyorsun. Bu da senin problemin. Bak Rüzgar, canım fena halde sıkkın. Anahtarlarımı ver. Ok.
Beni kendine aşık ettin. Ve bu benim sorunum. Öyle mi?
Ay. Bir tane öpücükle aşık olabileceğini düşünemedim. Kusura bakma yani, özür dilerim Rüzgar.
Ama bu çok ağır oldu.
İstersen burada, restoranın ortasında burada durup sabaha kadar neden yürümediğini ve neden asla ve asla yürüyemeyeceğini konuşabiliriz, tartışabiliriz ama her seferinde aynı sonuca varırız. Bitti.
Tuğçe. Bak ben hayatımda hiçbir kadın için böyle bir şey hissetmedim. Gerçekten.
Anahtarımı ver.
Benim olacaksın. Tuğçe.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.